Evet. Kabe'de canlı yayın. Akşam ezanı okunuyor.
Kabe'den canlı yayın.
Evet,
Akşam namazını kılacağız inşallah.
Ee,
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
İleri safa yanaşalım mı? Öyle mi? İleri safa yanaşalım mı? Kabe'ye birkaç metre daha yakın namaz kılalım inşallah.
حي على الصلاة.
Gelin.
حي على الصلاة.
Kabe ile aramız yedi sekiz metre. Öyle değil mi Baki?
Evet.
Adem'e de bir merhaba edin bakalım. İnşallah.
Merhabalar.
Adem kardeşim en kısa zamanda.
Merhaba.
Evet, İbrahim Topak. Evet, yaverimiz Sait Sevik. En büyük yardımcımız. Evet, Altınoluk, Altınoluk Türkiye tarafında. Türkiye'dekiler namaza durduğu zaman şu Altınoluk altından, saf altından yapılmış.
Ben buraya çantayı koyayım, arkaya geçeyim.
Oraya doğru namaza duruyor. Hemen burası Hicr İsmail. Evet, Kabe'den selamlar. Hadi Allah'a emanet olun. Rabbim en kısa zamanda sizleri de buraya nasip eylesin. Ekim kaydımız devam ediyor. Allah'a emanet olun.